Gece dört kırk ikide büyük bir acıyla uyandım. Hastaneye gittik hemen. Ama doktor ters durduğun için normal doğuramazsın dedi. Başta çok korktum ama sonra doğumum sorunsuz gerçekleşti.
Doğam, kucağımda uyumak istiyorsun hep. Birbirimize nasıl böyle bağlandık kısa zamanda. Gözlerimin içine bakıp meraklı gözlerle seninle konuşmamı bekliyorsun. Sanki sol elini kullanmaya daha meyilli gibisin. Doğam, bugün babanın duruşması var. İnşallah her şey yoluna girecek güzel kızım. İşte sana o zaman gidip pembe saçlı bebekten alacağım. Bugün biz kavga ederken babanla o kadar çok ağladın ki baban sana zarar verecek diye ödüm koptu. İzin vermem biliyorsun değil mi? Asla izin vermem. Gerekirse seni alıp kaçırırım babandan ama izin vermem. Bu evde ilk günün, yeni evimizi çok seveceksin. Burada herkesten uzak huzurla yaşayacağız. Mutlu olacağız kızım. Hiç ayrılmayacağız.
Milim milim aranacak her yer. Tamam mı? İçerisi dışarısı ne var ne yoksa bakın. Mutlaka bırakmıştır oğlum bir iz lan. Ayrıca jandarmayla da irtibatta kalın. Anlaşıldı mı Umut, duydun mu?
Anlaşıldı başkomiserim.
Ay aklım almıyor ya. Aklım almıyor. Gerçekten aklım almıyor. Yüzümüze nasıl bakabildin ya? Nasıl bakabildin? Gülümsedin, sohbet ettin.
Trafiğe de sorun. Yolları kapatmışlar mı? Geçip gitmedilerse tabii. Bir de bu arama yapan araçların da takibini yapın. Ayrıca otostop çekmiş olabilirler. Vatandaş bilmeden aracını almış olabilir. Civarda vızır vızır otobüs çalışıyor oğlum. İnmiş olabilirler, binmiş olabilirler. Hepsine tek tek bakın. Hadi dağılın hadi abi ya.
Hadi Furkan.
Bir de anaokulu öğretmeni olacaksın. Ne öğretiyorsun sen bu çocuklara? Hiç mi sızlamıyor senin vicdanın?
Başkomiserim. Avukat karışma ya. Karışma.
Ayakkabılarını giymek istemedin. Ağladın. Sıkıyormuş. Zorlamadım seni. Zamanla alışırsın, seversin diye. Bugün çok sevdin kitaplarını. Dilek teyzen getirdi. Saatlerce oturup inceledin kitapları. Kalkmadın başlarından. En çok da renkli çizim kitaplarını sevdin. Bugün sonunda ismini yazdın. Baka baka ama olsun. Doğa.
Savcı, Ceylin'le Dilek aşağıda yalnız. Bir baksanız iyi olur.
Bu yüzden mi yanaştın Eren'e? Hı? Bilgi almak için mi? Peki bu yüzden yanaştın. Melek yüzlü anaokulu öğretmeni. Hepimizi kandırdın. Oturup acı çekmemizi izledin ya. Oturdun hiç utanmadan çektiğimiz acıyı bir de oturup izledin.
Ceylin. O hesap sorulacak. O cevaplar alınacak. Ama şimdi kızımızı bulmaya odaklanalım. Hı? Buna bir göz at. Filiz yazmış. Mercan'ı gün gün. Belki bir detay yakalarsın. Gitmek istedikleri yerle ilgili. Her zaman gittikleri bir yer ya da hayal ettikleri, tanıdıkları biri. Herhangi bir şey.
Son hali mi bu?
Evet.
Ne kadar güzelmiş.
Sana benzemiş.
Hadi Ceylin gel yukarıda bakalım. Gel.
O bende kalsın. En güncel hali bu ekiplerle paylaşacağım.
Hadi.
Bak bana. Kaldır kafanı, bak bana. Seninle konuşalım biraz. Önce bir yüzünü yıka, kendine gel hadi. Kalk. Açık bırak kapıyı da.
Çevredeki evleri, çiftliklerin, benzin istasyonlarının kameralarında ne var hepsini toplayın. Savcıya da bilgi verin.
Bekle burada. Sona erdi sanırım.
Ne kadar da büyümüş. Emir anlaşıldı savcım.
Dilek Hanım'la biraz konuşacağım, alalım kenara.
Bunun fotoğrafını çekin, çoğaltın, arkadaşlara dağıtın.
Kardeşim senin için böyle zor olacaksa.
Abi yemişim zorunu ya. Ayrıca başlarım böyle aşkın ızdırabına ben. Uğras ben yeğenimi bulmak istiyorum. Mercan'ı bulmak istiyorum, tamam mı? Sen savcı olarak talimatını vereceksin. Ben de neyse gereğini yerine getireceğim, tamam?
Bir iki soru soracağım. Sonra göz altında tutalım, Efe'ye de haber verelim. İfadesi alınsın hemen.
Emre anlaşıldı savcı.
Nereye gittiklerine dair en ufak bir fikrin yok mu şimdi?
Ablam burada sadece ikisine ait bir hayat kurdu. Böyle işte her şeyden, herkesten uzak. Kimseyle bir arkadaşlık kurmadı. Kimseyi evine almadı. Bir ben. Dış dünyayla hiçbir bağlantıları yoktu.
Senden başka bir akraba, eski bir dost, Mercan'ın bir arkadaşı.
Kimse sizde. Annemle babam evlat edinmişler. Zaten kocasıyla kızı vefat etmişti.
Burası her yere uzak. Ne yediler, ne içtiler, nasıl alışveriş yaptılar?
Ben yaptım. Ne gerekiyorsa. Zaten bahçeye bir şeyler ekip biçmişti. Topluca alırdık her şeyi. Ekmeğini falan kendi yapardı hep.
Mercan hastalanmadı mı hiç? Hastane, doktor, aşı, ne bileyim okul kaydı.
Olmadı. Sakladığı için. Sizden, herkesten.
En son ne zaman konuştun, görüştün?
Dün, dün aradı beni. Gündüz ben de gece aradım onu.
Sen mi söyledin Mercan'ı aradığımızı?
Hayır. Hayır.
O bir şey dedi mi gitmekle ilgili?
Demedi.
Bir fikrin var mı nasıl gitmiş olabilirler buradan?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, yok. Gidecek yeri yok, arabası yok. Araba alacak parası yok, yardım isteyecek kimsesi yok.
Varmış demek ki.
Bilmiyorum, yemin ederim bilmiyorum.
Efe'ye söyle gözaltına alsınlar.
Emre anlaşıldı savcım. Telefonu alayım.
Kocaman olmuş bu kız Ceylin ya.
Kızım bensiz, bizsiz büyüdü.
Ama sağ. Hayatta. Önünde de koca bir ömür. Kaçırdıklarınızın üstüne kat kat koyacaksınız bence.
Var mı bir şey?
Hiçbir şey yok ama kızımızın minicik dünyası burada.
Ben dışarıdayım.
Ben bunu nasıl okuyacağım Ilgaz? Öldürüyor şu an bu beni. Kızımın bensiz an an nasıl büyüdüğünü anlatıyor. O kadın bir de annesiymiş gibi anlatmış. Doğa adı biliyor musun? Düşünebiliyor musun? Adını değiştirmiş.
Gördüm.
Annesi gibi davranmış ona. Beraber oyun oynamışlar. Yemek yapmışlar. Pasta, kurabiye.
Yemeğin içindeki pişmiş havucu ayıklıyormuş. Sevmiyormuş çünkü. Maydanoz yiyemiyormuş. Boğazına batıyormuş. Ve biz bunların hiçbirini bilmiyoruz. Beraber resim yapıyorlar. Beraber şarkıları var, elbise dikiyorlar. Bir gün serçe parmağı kapıya sıkışmış, morarmış. Gece korktuğunda, gece korktuğunda o kadının yanına gidiyormuş Ilgaz. Anne ben kötü bir rüya gördüm diyormuş Ilgaz. Anne diyormuş. Anne diyormuş ona.
Canın yanıyor. Benim de.
Anne diyormuş ona Ilgaz.
Ama sana söz veriyorum. Bizden çalınan her anı geri alacağız. Yeter ki kızımızı bulalım. Yan yana duracağız, acımıza teslim olmayacağız. Acına bırakma kendini, yanımda dur. Tamam mı? Kızımızı bulacağız. Bir ekip burada nöbette kalsın. Belki biri gelir sorar ya da başka bir durum olur. İhtiyatı elden kaybetmeyelim.
Anlaşıldı Sayın Savcım.
Göksular daha buradalarmış. Toparlanmak bir saati bulur diyor.
Kapıyı açar mısın?
Bunlar ne Ceylin?
İşte yastığı, pijaması, oyuncağı falan. Eve geldiğinde yabancılık çekmesin diye.
İyi düşünmüşsün.
Ilgaz, sence bizi, beni hatırlıyor mudur?
Bilmiyorum Ceylin. Ama neden hatırlamasın, annesi babasıyız biz.
Bak, ona resim çizmiş. El ele tutuşuyorlar, kalpler var. Hatırlıyordur değil mi?
Hatırlıyordur. Unutması mümkün değil.
Ilgaz, Ilgaz hayali arkadaşı varmış. Hayali arkadaşı varmış, Pascal. Pascal diyor bak, bugün kendi kendine konuşurken buldum seni. Önce korktum. Kiminle konuştuğunu sordum. Bana arkadaşım dedin, tanıştırdın. Arkadaşım bir kızmış, seninle yaşıtı, adı Pascal'mış. Bu adı nereden duydun hiç bilmiyorum.
Dedim sana hatırlıyor.
<sighs> İnşallah. İnşallah. O çizdiği hayat ağacı kolyesi, bahçedeki kule falan. Önce böyle bir umutlanıyorum ama sonra... Sonra içim bir korku kaplıyor. Ne kadar yalnızmış ki hayal arkadaş aratmış kendisine.
Yalnız olmayan çocuklar da uydurur. Ama tabii bu Mercan'ın yalnız olduğu gerçeğini değiştirmez.
Elif'ten bahsediyor olabilir.
Olabilir.
Nasıl bir insan başkasının çocuğunu koparıp alır ailesinden, o küçücük dünyaya sıkıştırır.
Belli ki Filiz sağlıklı biri değil. Kendi kızı yerine koymuş Mercan'ı. O ismi kullanmış. Hangi sağlıklı kafa böyle bir şey?
Yemişim onun sağlığını Ilgaz. Çocuğumuzu aldı bizden. Çocuk hırsızı.